Neptün, Güneş sisteminde dünyaya en uzak olan gezegendir. on dört tane uydusu bulunmaktadır. Bunlardan en büyüğü Triton ve Nereid uydularıdır. En uzak uydusu ise Larisa'dır. Neptün gezegeni Güneş'e en uzak gezegen olarak bilinir. Neptün gezegeninde bir yıl dünyada yüz altmış beş yıla denk gelir. Gezegenin ismi Roma mitolojisindeki deniz tanrısından gelmektedir. Halkası olan bir gezegendir. Zayıf altı adet halkası bulunmaktadır. Güneş sisteminde yer alan Neptün gezegeni dünyaya çok uzak olduğu için çıplak gözle görülemez. Gezegenin keşfinin tahminen bin sekiz yüz kırk altı yılında yapıldığı ifade edilmektedir. Kendi etrafındaki dönüşü çok hızlıdır. Yaklaşık on altı saatte kendi etrafındaki dönüşünü tamamlar. Yüzey sıcaklığı eksi iki yüz on dört dereceyi bulur. Bu yüzden de en soğuk gezegenlerden biridir. Uranüs gibi buz gezegen olarak da adlandırılır. Atmosferinin yüzde seksenini oluşturan elementler metan ve amonyaktır. Videolarımızın devamı için abone olmayı unutmayın lütfen.